Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün çok merak edilen bir konuyla karşınızdayım. Kimisi buna, e, bana da çok soru soruyorlar. E, saç ekiminden sonraki süreçte kendi hastalarım dahil olmak üzere e, başka bir yerde saç ektirmiş ve YouTube, Hair Ajansı YouTube kanalından beni takip edenler soruyorlar. Kimisi buna e, iğneli tarak diyor, kimisi ise asıl zaten orijinal isi, ismi Derma Roller. Yani bu cihaz. Şimdi bu ürün cilt bakımı için üretilmiş olan bir ürün. Yani e, güzellik merkezlerinin kullandığı e, insanın kadın ya da erkek cilt derisiyle alakalı buradaki e, siyah deri noktalarını açsın ve deriyi kan akışını e, düzenleyerek e, yeni deri oluşumu sağlasın diye icat edilmiş bir şey. İğneli tarak, yani derma roller. Şimdi bu ürünü saç ekimi yapıldıktan sonra kullanmak tam bir felaket. Çünkü e, saç ekimi yapıldıktan sonraki o bir yıllık süreçte skar doku dediğimiz işlem yapılmış doku var. Yani bu bölgeye işlem yapıldı ve orada işlem yapılmış doku. Bunun adı bu. Şimdi derma roller'la e, saç ekimi yapıldıktan sonra bu iğneli cihazla saç ekimi yapılmış bölgede bunu kullandığınız takdirde işlem yapılmış dokunun üzerinde tekrar işlem yapmak demek oradaki dolaşımı bozmak anlamına gelir. Yani skar doku dediğimiz işlem yapılmış dokuyu tekrar tahriş etmek anlamına gelir. Tekrar tahriş ettiğiniz zaman da vücut o bölgeyi e, tekrar iyileştirmeyle uğraşacağı için saç kökleri için gerekli olan dolaşımı ve saç kökleri için gerekli olan kanı tekrar bu bölgedeki yaraları iyileştirmeye kullanacaktır. Anlayacağınız tarzda anlatımı bu. O yüzden kimilerinin iğneli tarak dediği ve böyle e, şehir efsanesine dönen dermaroller cihazını saç ekimi yapıldıktan sonra ben kullanmanızı tavsiye etmem. Ha, kullanırsınız kullanmazsınız ben bilemem. Kendi saç ektiğimiz hastalardaki e, kısımlara istinaden konuşuyorum. Ben yasaklamış durumdayım. Size de beni takip eden, bana inananlar için söylüyorum. Kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Cilt için tamam, saç ektirmemiş bir vatandaş için tamam, ama saç ekimi yaptırmış olan kişi için tam bir felakettir dermaroller. Bilginiz olsun.